Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizinle beraber Roblox'ta Türk sohbeti oyununu oynayacağız. Ve kanalıma abone değilseniz de bir dakika. Ve kanalıma ve kanalıma abone değilseniz de abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. O halde oyunumuza geçelim. Arkadaşlar burada e, benim o X Akin e, T R X otuz dört hesabım silindi. Ve ben de böyle e, yeni hesap açtım. Böyle on yedi K Akin T R. O hesabım silindi yani. Burada kankam geldi. Hoş geldin yazayım. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar e, o çocuk e, beni rahatsız ettiği için çıktım o serverdan, yeniden girdim. O zaman hadi videomuza başlayalım hadi. Evet arkadaşım. E, hoş geldin. Ben bu hesabı dün kurdum arkadaşlar. Dün kurdum ve Robux aldım. bin dört yüz kırk Robux aldım. Onun videosunu çekecektim arkadaşlar, Robux aldım diye, ama çekemedim. Meşguldüm. Meşgul bir zamanım vardı. O yüzden çekemedim. Bu videoya sizden tam e, kırk like istiyorum. Kanka. Efendim yazayım. <sighs> Parkur. Parkur mu yapacağız? Tamam, yapalım parkur.
Parkur yapacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle atlayalım. Aman düşmeyelim. Geldik. İlk ben söyleyeyim kaç like gelsin. bir K, bir K çok, bir K çok ya. Ancak yirmi otuz falan. Ne diyorsun? Abone. Abone mi diyorsun? E ne? E, e ya D ne ya? E abone tamam, e sonra? Oğlum ne diyorsun ya? Ya desene öyle oğlum, Allah Allah. Abone de olsunlar.
Burada arkadaşlar e, üç yüz abone olmuşum. E, teşekkür ederim yani sizlere. üç yüz abone özel bir şey yapmak isterdim de işte ne yapacağımı karar vermedim. O yüzden yani bir şey yapamadım. Yani kusura, kusura bakmazsanız eğer. Yani kanka yazdı. Ha ha lan F kanka yazıyor, Allah Allah git ya. Çok geç mes geç geç mesaj yapıyor bu. Allah Allah. Neyse onu bırakak. Şöyle gezinelim ya. Burada e, en yirmi, en yirmi beş bahçe var. Burada dakika tablosu. Bakalım. Bir şey yok ya. Hmm. Üf, ne yapak ya? Üç gün sonra mı hep çekiyorum? Video mu diyor? Hmm. Üç gün sonra işte yani her gün ne çekiyorum? Müsait olmadığım günleri tabii ki de çekemem. Müsait olmadığım kanka bay bay, bay şarjım iki. Hmm, ne yapak fazla kanka yazdım. Bay bay arkadaşlar. Ha, bay bay arkadaşlar yazdım.
Ben ne yapayım burada? Tek kaldım he. Kaç dakika olmuş? Aa, on dakikaya geliyor. <clears throat> Bir dahakine modifiyeli Tofaş Şahin çekerim. Bayağıdır atmıyorum onu. Bir dahakine onu çekeceğim. Eğer bu eğer bu videoya e, otuz like gelirse modifiyeli Şahin'i çekeceğim. Ama otuz like gelmesi lazım. otuz like gelmesi çekmem. Bu video otuz like gelirse modifiyeli Şahin oyunu çekeceğim. Hmm, ne yapalım? Şunlara bir abone olur musunuz diyeyim. Hmm, arkadaşlar. Yok, olmazsan olma, bana ne? Ayıp. Olur musun? Video on bir dakika yani maç yaparken. Ece. E, ismi Ece. Ece yazıyor çünkü. Olmazsanız olmayın, bana ne. Peki yazalım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.